Umarım birileri ilk defa şu an yayına gelmiştir.
<laughs> Ne
İsterim yani, şunlar ne yapıyor?
Abi ben olsam dururum bu arada, böyle bir salaklığı görsem böyle.
oluyor lan burada diyor.
Ne?
<laughs>
Ha böyle çünkü şey yani Twitch'e giriyorsun bak.
Yani Rus kızı 9 saat izliyoruz.
Twitch'e giriyorsun. Şey yapıyor işte, şat oyunu oynuyoruz. Efendim arkadaşlar bakın dert yayını falan filan. Ondan sonra işte Fortnite oynuyoruz bakın. CSGO kardeşim. İşte Valorant falan filan, bir de bu gerizekalılar.
Sonra burada
Aynen ya, böyle yapan herifler.
5 tane adam <laughs>
Bir arkadaşım vardı.
Bak artık şey yapacağız ya.
sakalı bıyığı olan.
Kanka getir.
Getir.
Getir kanka. Getir.
Getir.
<laughs>
Getir kanki.
Oo. Bir dakika bakın.
Bak dur ben böyle yapayım.
Oo.
O izleyiciler baksın.
Aç aç.
Evet.
Buradan bak böyle. Oo.
Bak şimdi.
Bakın arkadaşlar, evet.
Oluyor mu? <laughs>
Böyle oluyor.